Evet arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Biliyorsunuz ki geçen videomuzda sıfatları tam anlamıyla bitirmiştik. Şimdi yeni konumuz zamir, diğer adıyla adıl konusunu işleyeceğiz. Hemen konuya giriş yapalım. Öncelikle zamirin tanımıyla başlayalım. Zamirler adın yerini tutan, gösteren sözcüklerdir. Adın gösterdiği bütün özellikleri gösterirler. Yani ismi yerine kullanıyoruz. Ayşe demiyoruz da o diyoruz mesela. O yüzden de adın yerine kullanıldığı için adın gösterdiği bütün özellikleri de gösteriyorlar. Şimdi iki çeşit zamirimiz var. En genel haliyle bir sözcük halindeki zamirlerimiz var. Bir de ek halinde bulunan zamirlerimiz var. Şimdi bakalım, inceleyelim. Sözcük halindeki zamirlerle başlayalım. İlk olarak kişi zamirleri, şahıs zamirleri. Bunlar kişi adlarının yerine kullanılanlar. Yani insan isimlerinin yerine geçenler. Birinci tekil kişi ben, ben yaptım. Sen ne zaman geldin? İkinci tekil kişi, yani cümle kuracak olursak. Üçüncü tekil kişi o, o hiç çalışmıyor. Birinci çoğul kişi biz, biz yemek yiyecektik. İkinci çoğul kişi siz, siz okula gitmemiş miydiniz? Üçüncü çoğul kişi onlar, onlar birlikte çok eğleniyorlar gibi. Ben, sen, o, biz, siz, onlar. Bunlar kişi zamirleri. Bir de şöyle uyarı var. Şöyle ki bu kişi zamirlerine ek olarak bir de kendi sözcüğü var. Kendi biliyorsunuz ki dönüşlük zamiri ama bu da kişi zamirlerinin içinde değerlendiriliyor. Bir kişi zamirdir. Öteki kişi zamirlerinin gösterdiği bütün özellikleri gösteriyorlar zaten aynı kategoride oldukları için. Kişi zamirleri adlarla birlikte kullanılırsa pekiştirme görevi yapar. Şimdi bu nasıl? Şimdi kendi sözcüğü yanında isimle de kullanılabiliyor. Mesela bu soruları ben kendim çözdüm. Şimdi kendim demek zaten benim olduğum anlamına geliyor. Değil mi? Kendimi kullandık ama bir de ben kullan. Ben kendim yapacağım. Ben kendim söyleyeceğim. Ben kendim düzelteceğim diyelim. Burada pekiştirmek için fazladan bir de bu kişi zamirini kullanıyorlar. İkinci örneğimize yine bakalım. Gelemeyeceğini Gonca kendisi söyledi. Zaten biz kendisini Gonca yerine kullanıyoruz ama yine anlamı pekiştirmek için Gonca'yı da kullanmış cümlede. Yani adlarla, zamirlerle kullanılırsa kendi sözcüğü pekiştirme anlamı katıyor.
Diğer zamirimiz işaret zamirleri. Bunu sıfatlarda da görmüştük, işaret sıfatları. Orada ismin öncesinde kullanılıyordu. Burada sadece zamir hali, yani yanında bir isim olmadan ismin yerine geçiyor. Bu iyi silmiyor. Şimdi bu silmeyen, yani burada yerini tutan sözcük ne? Silgi. Silgi iyi silmiyor ya da bu silgi deseydik bu işaret sıfatı olurdu. Onlar bizim işimize yaramaz. Şimdi onlar kişi zamiriydi değil mi? Ama neden burada işaret zamiri yerine kullanılmış? Şimdi şöyle. Hemen uyarıya da geçmek istiyorum. Bunu zaten böyle bir not halinde yazmıştım. O ve onlar sözcükleri. Kişi adı yerine kullanılırsa kişi zamiri, İnsan dışındaki canlı veya cansız herhangi bir varlığın yerine kullanılırsa işaret zamiri olur. Şimdi onlar bizim işimize yaramaz cümlesindeki onlar bir eşya da olabilir. Ya mesela o koltuklar artık bizim işimize yaramaz. Onlar artık bizim işimize yaramaz. Atalım gibi. Ya da o kağıtlar bizim işimize yaramaz. Burada insan dışında bir varlık için kullanılıyorsa bu işaret zamiri olur. Kişi zamiri olmaz. Mesela şu notta da bakalım. O sorduğum her soruya doğru yanıt verdi. Şimdi burada bir insandan bahsedilmiş. Ayşe, Ali, Mehmet, Ahmet fark etmez. Yani kişinin yerine, bak zaten söylediğimiz cümlede de kişinin yerine kullanıldığı için kişi zamiri olarak adlandırıyoruz. Burada bir insan kastedilmiş. Bir de buna bakalım. O pahalı, ötekini alalım. Şimdi bu pahalı olan şey elbise olabilir, kalem olabilir, araba olabilir, herhangi bir alınacak bir mal veya eşya olabilir. Şimdi bu insan dışındaki bir şeyin yerini tuttuğu için de işaret zamiri oluyor. Yani şöyle bir genellemeyi bir daha toparlayacak olursak o ve onlar sözcüğü, bu da bunun çoğulu olarak kullanılıyor. O ve onlar sözcükleri eğer bir insanın, bir kişinin, bir şahsın yerini tutarsa kişi zamiri, ama insan dışındaki canlı veya cansız herhangi bir varlığın yerini tutarsa işaret zamiri oluyor. Bunu da böylece anlamış olduk. Hem karıştırmamış oluruz. Yine şu son örneğimize de geçmeyelim. Ötekileri de sen getiriver. Yine burada ötekiler yine herhangi bir şey. Hani şunları bunları der gibi. Bu da işaret zamiri olmuş oluyor.
Bir uyarımız daha var. Bu o sözcükleri işaret sıfatı olarak da kullanılır. Anlam karışıklığını önlemek için zamir olarak kullanıldığında o ve bu zamirlerinden sonra virgül koymamız gerekiyor. Şimdi biliyorsunuz ki yanında isim kullanılırsa bunların işaret sıfatı oluyor. Ama bir ismin bir şeyin yerini tutarsa da zamir olarak kullanılıyor. Eğer bunlar zamir olarak kullanılıyorsa ve sonrasında mecburen cümledeki şey gereği, anlam akışı gereği isim kullanılması gerekirse virgül koyuyoruz zamiri belirtmek için. Şimdi nasıl mesela o şiiri çok beğendi. Şimdi burada virgül olmayınca şunu anlıyoruz ki hangi şiiri beğendi? O şiiri. Yani burada sıfat olarak önümüze çıkmış değil mi? Arada virgül de yok. Ben bunu böyle alıyorum virgül olmadığı için. Ama ikinci de o şiiri çok beğendi. Burada şiiri beğenen biri var. O. Yani diyelim Ayşe şiiri çok beğendi gibi hani sağlamasını yaparsak. Burada ise zamir. Zamir olarak kullanıldığında araya virgül koymak zorundayız. Bunu da anladıysak geçiyoruz. Belgisiz zamirler. Belgisiz zamirleri de biliyorsunuz adın yerini tam olarak tutmayan, yani şöyle böyle tutan, hani tam belirtmeyen, yani bir anlam tamamlaması olmayan zamirler. Herkes üzerine düşeni yerine getirmelidir. Şimdi burada herkes bir çoğunluğun yerini tutmuş. Ama neden belgisiz diyorduk? Sıfatlardan da hatırlayalım. Dediğimiz gibi evet herkes, diyelim odadaki herkes değil mi? Ama yine de tam sayıyı ben bilmediğim için buna belirsizlik zamiri, yani belgisiz zamir diyorum. Çünkü bana tam sayı vermesi lazım belgisiz olmaması için. Yine bazıları. Bazıları işte şimdi ben bu tümün içinden bazılarının sayısını yine bilmiyorum. O yüzden belgisiz diyoruz buna. Yine birini bana verdi, birini kardeşime. Burada sayı anlamıyla değil. Bu arada o da karışmasın. Şimdi birini bana ver, birini ona verdi derken diyelim kalem var. Şöyle iki tane kalemimiz var. Koyu maviyi birine vermiş, açık maviyi birine. Ama ben hangisini hangisine verdiğini bilmediğim için bu da bir belgisiz zamir oluyor. Yine başkası, başkası, yani zaten tamamen bir belirsizlik var. Bilmiyoruz. Başkası ne der bilmiyorum ama ben çok beğendim. Burada da ne kullanılmış? Kişi zamiri.
Evet, sözcük halindeki zamirlerimizden son zamirimiz soru zamirleri. Bu da ismin yerini soru yoluyla tutan zamirler. Zaten sıfat sorularında çözerken de hani soru anlamı neyle bir şeyle sağlanmıştır derken de bunu birazcık aslında görmüştük. Bunu kimden duydun? Şimdi ben hep bu tarz yani soru zamirlerinde ya da soru zarflarında, soru sıfatlarında her neyse cevap vererek sağlamasını yaparım demiştim size. Siz de öyle yapın demiştim hatta. Şimdi bunu kimden duydun? Ali'den. Bunu kimden duydun? Ondan. Şimdi cevaplarımız isim veya zamir oldu mu? Evet. O zaman bu soru zamiri. Hani cevabı şuysa şuysa budur. Cevabı şuysa şuysa şudur diye açıklamıştık. Eğer cevabı isim ya da zamirse soru anlamı zamirle sağlanmıştır ki zaten soru zamiri kullanılmıştır. Hangisini alacaksan yine aynı kalemi, onu yine isim ya da zamir veriyoruz cevap olarak. Doğum gününde kardeşine ne alacaksın? Yine aynı bunu şunu derken zamir, yani soru zamiri. Mesela bunu Ayşe'den mi duydun deseydik, evet, soru anlamı hem soru edatıyla sağlanmış olacaktı ve kim yerine biz Ayşe'yi kullanabilmiş oluyorduk. Yani ismin yerini tutan bir kelime zaten kim. Hem de soru anlamı verdiği için soru zamiri diyoruz. Şimdi bir de ek halinde zamirlerimiz var. Ama şöyle de bir açıklık getireyim. Eğer soruda önümüze gelecek test sorularında, sınav sorularında eğer özellikle belirtilmiyorsa hangisinde ilgi zamiri vardır yoktur ya da hangisinde ek halinde bir zamir vardır denmediği sürece bunları zamir olarak almıyoruz cümlede olsa bile. Çünkü zamir sorularında bunlar belirtilmediği sürece zaten genellikle sözcük halindeki zamirleri soruyorlar. Eğer bu özellikle belirtilirse daha demin anlattığım gibi o zaman buluyoruz ve vardır diyoruz. Şimdi ilk zaten iki tane şey var. İlgi zamiriyle başlayalım. İlgi zamiri ki. Biliyorsunuz ki geçenlerde ki'nin birçok görevi olduğunu söylemiştim. 3 görev var. Bunu da şurada atlatalım. Hani sıfat yapım eki olan ki, tahtadaki yazılar örneğinde ilgi zamiri olan ki, Ali'ninki bozulmuş, seninkini alabilir miyim gibi. Onu birazdan zaten açıklayacağız. Bir de biliyorsunuz zaten bağlaç olan ki. Bir ayrı yazılan da bağlaç olan ki'dir. Bunlar kelimeye bitişik yazılıyorlar. Bunu da şöyle genel bir not olsun diye anlatmak istedim. Bağlaçlarda da zaten bunu yine işleyeceğiz. Şimdi ilgi zamiri olan ki belirtili ad tamlamalarında tamlanan görevindeki adın yerini tutar. Şimdi bir isim tamlamamız var. Tamlayan, tamlanan. Şunun yerine ki kullanıyoruz. Şimdi hemen örnekte bakalım. Şimdi Ali'nin arabası bozulmuş. Düğüne bizim arabayla geldi. Şimdi Ali'nin arabası bir tamlama. Ali'nin tamlayan, arabası tamlanan. Şimdi ben bunun yerine ki koyup okuyalım. Şu alttakini görmesek. Ali'ninki bozulmuş, düğüne bizim arabayla geldi. Yani bu arabanın yerini tutmuş oldu. Ek haline bir zamir olmuş oldu. Yine diğer örnekte Oya'nın hikayesi beni çok etkiledi. Hikayeyi kaldır ki ekle. Oya'nınki beni çok etkiledi gibi. Diğer ek halindeki zamirimiz iyelik zamiri. İyelik eki de deniyor buna zaten. Eklendi adın kime, kaçıncı şahsa ait olduğunu belirten eklerdir. Şimdi mesela çantamı nereye koyduğumu hatırlayamıyorum. Şimdi çantamı. Bu çanta kime ait? Bana. Benim çantam. Yani hangi şahsa ait olduğunu bildirdi mi? Evet. Silgini. Senin silgini. Silgini biraz verebiliriz. Yazısını. Onun yazısını. Hangi şahsa, kaçıncı şahsa, kime ait olduğunu bildiriyorsa iyelik zamiri oluyor. Ama şöyle bir durum da var. Bu üçüncü tekil iyelik eki yani i ile durum eki olan i birbirine karışabiliyor bazı durumlarda. Bunları karıştırmamak için hemen bakalım. Kitabı çok sattığı için seviniyor. Kitabı, onun kitabı. Şimdi ben başına şahıs ekleyebiliyorsam bu iyelik ekidir. Ama eğer kitabı yere düşürme sakın. Kitabı yere düşürme. Kime ait olduğu belli mi? Onun kitabını mı, bunun kitabını mı? Kitabını yere düşürme sakın deseydi Hani bir de şöyle bir şey ekleseydi evet bu iyelik eki, bu da durum eki olmuş oluyor. Ama sadece kitabı dediğimizde bu kitabın kime ait olduğu bilinmiyor. O yüzden de biz buradaki ı'yı iyelik eki olarak alamayız. Zaten birinci kuralımız neydi? Kime, kaçıncı şahsa ait olduğunu bildirmesi gerekiyordu bize. Burada belirtme hali eki olan ı durum eki kullanılmış. Bunları birbirine karıştırmamamız gerekiyor. Şimdi konu anlatım kısmımız bitti. İki sorumuz var. Bunlarla da konu pekişsin istiyorum. Hemen okuyalım. O sözcüğü aşağıdaki cümlelerin hangisinde diğerlerinden farklı görevde kullanılmıştır? Biliyorsunuz ki o hem işaret zamiri olabiliyordu hem kişi zamiri olabiliyordu. Şimdi şıklara bakalım. Kalem değiştireyim ben. O benim en eski dostumdur. Zaten bir dostu olduğu için bir insan yerine kullanıldığını anlamış olduk. Bu kişi zamiri olmuş oldu. O bu şehre daha önce gelmemiş. Yine Ali, Ayşe, Ahmet neyse işte bir insanın yerine kullanılmış. Gelmeyen, şehre bir gelmemiş kişi zamiri. O senin anlattığın gibi biri değil. Zaten biri derken de burada kişi zamiri. Yani insan olduğunu ve anlamlarına çıkarıyoruz. O geçen yıllarda bakanlık yapmış. Yine bakanlık yapmış. Bir insan bakanlık yapar. O burada yine kişi zamiri. O diğerlerine göre daha ucuz. <laughs> Evet, bir insan da ucuz olabilir ama <laughs> bu artık mecazi bir anlamda kullanalım. Politikaya bağlamayalım şimdi durumu. Politik cevaplar vermeyeyim size. O diğerlerine göre daha ucuz. Burada bir eşyadan diyelim o kalemlik. O kalem. Yani bir eşyadan, canlı veya cansız herhangi bir şeyden, bir varlıktan bahsedildiği için bu işaret zamiri olmuş oluyor. Aslında bunun ayrımı yani çok zor değil. Sadece insanın yerine mi kullanılmış, bir eşyanın, bir varlığın yerine mi kullanılmış? Bunu anlamamız gerekiyor. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde ilgi zamiri kullanılmıştır ki ilgi zamirimiz ki'ydi. İsim tamlamalarında tamlananın yerine kullanılıyor.
Sözündeki vurguyu anlamadım sanma. Şimdi burada zaten bir sonrasında isim gelmiş. Sözündeki vurguyu buradaki ki sıfat yapım eki. Daha demin de üstünden geçtim. Basa basa anlattık, üstüne basa basa. Bu yılki sorular kolay olacak gibi, yine bir isim gelmiş sonunda. Bunun sonrasında bir isim gelmemesi lazım. Çünkü ismin yerine geçmesi lazım zaten. Yine sıfat yapım eki. Siz ki bu dershanenin en sevimli öğrencilerisiniz. Buradaki zaten bir kere ayrı yazılmış. Ne sıfat yapım eki olabilir, ne ilgi zamiri olabilir. Buradaki ki bağlaç olan ki. Sokaktaki kavgayı kimler gördü? Yine buradaki sonunda bir isim geldiği için sıfat yapım eki. Kalemin yoksa benimkini alabilirsin. Kalemin yoksa benim kalemimi alabilirsin. Yerine ne geçti? Bir isim geçti mi? Benim kalemimi diyelim hadi. Bu ne? Tamlayan. Bu ne? Tamlanan. Tamlananın yerine ki kullanılmış mı? Evet. Benim ki, yani benim kalemim. Kalemin yerine ki kullanılmış. Bir ismin yerine de bir şey kullanılıyorsa ek ya da sözcük zamir oluyordu. O yüzden cevabımız E şıkkı. Evet arkadaşlar, bugünlük konumuzu bitirmiş olduk. Zamirleri çeşitlerini işledik sizinle beraber. Yine zamirle ilgili bir konumuz daha var. Sonra yine zamir konusunu da bitirmiş olacağız. Yine sorularımızı çözeceğiz birlikte. Sonra başka konulara geçeceğiz. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Eğer videomuzu beğendiyseniz kanala abone olmayı, yorum atmayı ve beğenmeyi unutmayın. Hepinize başarılar, sağlık ve mutlu, huzurlu günleriniz olsun. Hoşça kalın.